Efendim Nazlı?
Ateş, döndünüz mü?
Yok. Daha dönmedik. Ama döneceğiz, merak etme.
Sana kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Babam.
Erdem Yarbayıma bir şey mi oldu?
Ona değil de bana olanlar oldu. Annem gidip her şeyi babama anlatmış. Babam bizi biliyor yani artık.
Şimdi görev meselesi belli oldu.
Ne görevi?
Görev çıktı Nazlı. Yurt dışına gidiyorum.
Yurt dışı mı? Babam da beni İstanbul'a gönderiyor. Sözde eğitim içinmiş.
En azından seninki daha iyi. Ülke sınırları içindesin.
Resmen sürüyorlar bizi Ateş ya.
Böyle olacağı belliydi. Yapacak bir şey yok.
İyi de biz kötü bir şey yapmadık ki. Neden böyle yapıyor babam?
Erdem Yarbayım yanlış bir şey yapmıyor. Gereken neyse onu yapıyor. O da kendince haklı.
Ayrılmamız mı gerekiyor yani?
Kavuşmak bu kadar zorsa elden ne gelir ki?